Ah kara gözlüm ah. Gözlerinin karanlığında kaybolmak vardı. Kara kara bakan gözlerin aklımı başımdan aldı. Ah kara gözlüm ah. Hatırlar mısın o ilk, o kaçamak, geceler kadar serin, geceler kadar derin, karadan da kara, bir hançer gibi saplanan bakışlarını. Ah kara gözlüm ah. Ellerin ellerimde titrerken gözlerin düşüyordu gönlüme, kor bir ateş gibi. Ah kara gözlüm ah. Göğsüme yasladığında omuzlarından aşağı dökülen simsiyah saçlarını tel tel okşarken yüreğim çırpınıyordu bir garip kuş gibi. Ah kara gözlüm ah. Ne çabuk da geçti hayaller kurduğumuz, feleğin sillesine vurduğumuz, ayran kaderden hesap sorduğumuz su gibi akan zaman ve mutluluk dolu o kısacık, o güzel an, bir rüya gibi, bir düş gibi. Ah kara gözlüm ah. Geçen günler bir daha gelir mi dersin? Sevenler vuslata erer mi dersin? Gönül senden gayrısını sever mi dersin? Ah kara gözlüm ah. Gönül senden gayrı sever mi hiç? Yaşamak seninle güzel, ölmek seninle. Aşk seninle güzel, sevmek seninle. Hasret seninle güzel, özlem seninle. Ah kara gözlüm ah. Hatırlar mısın? Ay ışığı vururken gözlerinin karasına, avuçlarım içinde yüzün, gözlerine dalarken gözüm, aşk şiirleri söyleyen yangın yeri dudaklarımla, dudaklarına kondurduğum o buseyi. Ah kara gözlüm ah. Kokun sinmiş tenime. Her nefeste kokunu çekmek yerine, kader diye çekecek miyiz her şeyi sineye? Ah kara gözlüm ah. Kavuşmak hayal mi dersin? Kavuşmak mahşerde mi dersin? Kavuşmak ölüm mü dersin? Ah kara gözlüm ah.
Kavuşmak hayal de olsa, kavuşmak mahşerde de olsa, kavuşmak ölüm de olsa, bekliyorum seni kara gözlüm. Açtım kollarımı bekliyorum, sarmak için seni sineme. Ah kara gözlüm ah! Gözlerinin karanlığında kaybolmak vardı. Kara kara bakan gözlerin aklımı başımdan aldı. Ah kara gözlüm ah!